Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte adını bilmediğim bir oyunla oynuyoruz. Neyse.
Evet.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Arkadaşlar şimdi bu oyunda parkur bakalım.
Ben bunu önceden oynamıştım arkadaşlar. Ee, on iki, on yedinci parkura gelmiştim.
Ark. Aa, öldüm.
on yedinci parkurda çok takılıyorsunuz arkadaşlar.
Nasıl ya, ben takılmam, ben parkur prosuyum. Esla beni tanır.
Evet, tamam.
Hop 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 bak bakın. Nasılım arkadaşlar? Üf, parkur prosu dedim demiş miydim ben?
Efe ben geçtim sana.
Aa, öldüm.
Sen hala orada mısın?
Öldüm ben, öldüm.
Bak bana, ben neredeyim?
Saçma.
Bak bu taraftayım. Efe seni bekliyorum.
Aşama altıdayım ben.
Ben on yedi.
Bak iyi. Oha lan kız on yedide. Arkadaşlar böyle daha da kolay gidiyorum. Yukarıdan bakarak.
Çok şeysin ya, yavaşsın.
Ama ne bileyim yani. Çoktandır parkur <laughs> oynamadım.
Öldün mü?
Öldüm. Bir dakika ben...
Ver ben geçeyim bence.
Dur dur. Ben geri...
Seni beklemekten sıkıldım.
Hop hop. Hoppala hoppala. Geldim geldim. Şuradan. Şuradan.
Bak seni bekliyorum bak.
Aa, düşüyordum. Düşüyordum az kalsın arkadaşlar.
Seni gördüm.
Bu oyunu bitiririm ben. Ah! Abi. Heh. Geldim geldim. Az kaldı. Hop hop geldim. Bu mu aşama? Ne oluyor şimdi burada? <laughs> Ayağım kaydı vallahi, ayağım sabun sürmüşler.
Ben ilerliyorum Efe, seni düşünmeden. Öldüm.
Burası zor mu aşama on yedi? Zor.
Hayır.
Ee, yeter lan.
Ben bir yer zor ama orası neresi bilmiyorum. Bir yer çok zor. Ben bir yerde çok takılmıştım.
Bir yer ne işte.
Aa düştüm. Düştüm düştüm. Biz gri de miyiz? Bakalım kaç kat var. Oha lan. Bayağı var arkadaşlar.
Bakayım. Efe hiçbir şey yok ya. Şurada iki, iki üç şey var.
Ölüyorum. Şu checkpointleri alalım.
Efe sana göre zor vallahi. Sana göre çok var. Bana göre yok.
Ama yok oluyor bu blok. Aha.
O zaman gelince bas Efe.
Tamam. Uy. Yargı şovu açtım. Açamamışım. <laughs> Çok önce şey yürüdüm. Hadi bakalım. Abi ya.
Ama ben sadece zıplayarak oyunu geçiyorum.
Bu oyunun en sevdiği renkler gri ile yeşil mi acaba? Gri yeşil. Yani
Efe bak ben neredeyim? Bak.
bakamıyorum, bekle. Ölüm ya. Oha.
Yeşile geçtim ben.
Aa! Abi yok olmamıştı ki o.
Efe sen zor musun?
Ah, zorlamıyorum.
Hızlıca geçemiyor musun ya?
Zorlamayacağım.
Bak ben sadece şu anda iki üç kere ölmüşümdür. Ama onun dışında hiç ölmedim. Takır tıkır geçiyorum. E bir de Efe kendisine e, parkur prosuyum diyor. Aslında ben parkur prosuyum. Dışarıdan gelen sesler için özür dilerim.
Arkadaşlar gördünüz mü? Abi yürüyerek geçelim.
Efe ben şimdi koyu yeşile geçtim.
Esra yalan atma ya, gri desin.
Evet bak. Koy, ha, hayır bak. Koyu yeşil kırk. kırktayım.
Bekle ben orada.
Hayır.
Bekle.
Bekleme. Güzel.
Ben seni bekliyordum.
Bana ne? Seni bekleyemem. Sen çok yavaşsın. Daha yeşili geçeceksin. Daha o griyi geçeceksin. Ondan sonra benim yanıma geleceksin.
Hadi hadi.
Davul bile denge denge. Bak kalbimi denge denge.
Esra geliyorum. Aa gelemiyorum. Abi ayağım. Yo.
Ama ben koyu yeşille.
Ayağım kayıyor ayağım.
Ya dümdüz ilerlesene oradan.
Efe hadi bana yetişirsen vallahi sana helal olsun. Oo, burası çok zor işte. İşte burası çok zor.
Bana sokmaz acı.
Daha demin ayağım kayıyor diye ölen sensin Efe.
Şu an takır takır geçiyorum.
Aşama kırk iki zor. Bak kendim. Bak kalbim kendi kendine kalmışım kendi kendime. Ay düşüyorum.
Esila arkana bak.
Gel buraya sen. Sen gel buraya. Ben orada bilerek bekledim ben orada seni.
Ya değmedim ben ya. Abi değmiyorum değmiyorum, bacağım değiyor.
Ya zıplarken bacağım değiyor.
Nasıl değiyor? <laughs> Zıplıyorum Esila, nasıl değiyor yani?
İşte ayağı ucu, e, eğer şeyin ucunda durursan zıpladığın zaman değiyor.
Yeter kardeşim, bak böyle geçeceğim ha.
Bak kalbime değdin öyle olmuşum kendime.
Ya abi niye hareket ettim ben? <laughs> Ya aşama kırk. Bak öleceğim, öleceğim. Öleceğim.
Geriye git.
Oh, tamam kurtuldum.
<laughs>
Roketim neydi ya?
Arkadaşlar ben Efe'nin kolunu durdurttum buradan.
Yeter lan yeter. Yeter.
Ha. Geçtim.
Ya! Arkadaşlar ben buraları kesip geçeceğim vallahi, yeter la. Belki bir daha geçemezsem vallahi keseceğim, yeter la. Böyle iş mi olur la? Bak geçemedim.
Efe dikkatlice gitsene Efe.
Arkadaşlar ben buraya geçtiğim zaman videoyu başladım. Evet arkadaşlar geçtim. <laughs> Hele şükür ya. Aa bu ne? kırk iki çok zormuş.
Dedim ben sana. Şimdi hiç geçirmeyeceksin.
<laughs> Öldüm, direkt ölmeyi seçtim. Arkadaşlar ben burayı da büyük ihtimalle durdum.
Geçmeye çalış ya.
Arkadaşlar Allah başlattım videoyu. Aha, ikinci katmana geçtim direkt.
Oha. Hadi geç. Geçtim mi?
Öldüm. <laughs> Ya ne yapmışsınız? Hadi şöyle şöyle zıpla. Aha, aynen oluyor. Olamıyor, olamıyor. Anladın mı? Gıcık oldum valla. Valla uyuz ol. Şuradan atlasam. Buradan atlayınca sanki biraz daha sinirleniyormuşum gibi.
Ya. Ya yeter. Yeter lan. Ya. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar geçilmiyor. Bu ne, ne yapmışsınız? Bayılacağım vallahi, bayılacağım.
Daha zorları var Efe.
Lan yeter.
Efe daha zorları var.
Lan yeter. Aa yeter ama ya. Ya konuşma olsaydı bari ya.
Davul bile dengi dengine.
Ya.
Dum tek tek bak.
Arkadaşlar.
<laughs> Efe öyle
Arkadaşlar geçemiyorum, bu ne ya? Aa. Bazen oluyor ya. Bayılacakmışım gibi hissediyorum. Ya zıplama butonuna basıyorum ben ya. Niye zıplamıyor?
mi? Bak. Bak ben seni geçeceğim Efe. Bak ben seni geçeceğim Efe. Efe ben seni geçeceğim Efe. Efe. Ben de geçemedim.
<laughs> Oğlum bak oyun.
Ver ya ver. Yapayım. Ne böyle yaptım?
<laughs>
Dur rahat dur ya.
Olmuyor. Videomda sen bana kızamazsın, tamam mı?
Tamam.
YouTube kanalının sahibi benim. Esra arkadaşlar bu arada Esra YouTube'u bıraktı.
Hayır. <laughs>
Bıraktı evet, kanalı çalındı.
Hayır. Hayatım.
Ya ver ya şunu. Ölüyor.
Yine dengine yine kalmışım kendi kendime. Ah senin çarelerine.
Ya şarkı söyleme ya.
Şarkı. <laughs> Arkadaşlar ben YouTube'u bırakmadım. Sadece bir ara verdim.
Ya bundan nasıl geçeceğim ben?
Artık bana video çekmek, editlemek çok zor geliyor.
Ya nasıl geçeceğim? Nasıl geçeceğim? Bak geçilmiyor, sinirimi bozuyor.
Ih.
Sinir krizi geçireceğim vallahi ya.
Ih. Oyunun sesini aç.
Açma. Ya zıplama butonu çalış. <laughs> Kafayı yiyor. Bozmuşlar, bozmuşlar hocam, bozmuşlar.
Korktum lan.
Açma lan sesi. Oha, ikinci kata çıktım.
Korku oynayalım mı Efe?
Hayır.
Evet.
Ya abi ya yeter ya.
Ya mal mısın? Annem söyleyeceğim seni. Perdeye dokundu. <laughs>
<laughs>
Terlik geliyor. Tahsin çare derdime.
Yeter.
Yeter. Sus. Anladın mı beni?
Bazen iki... Arkadaşlar videoyu bitireceğim, yeter.
Arkadaşlar bye bye. Arkadaşlar bye bye.
Git lan. Git lan.
Evet bir şey diyeceğim.
YouTube kanalını çalarım valla.
<laughs> Efe şey diyor. Bye bye.
<laughs>
Bitti mi?
Bitti mi?
<laughs> Bitti mi diyor böyle.
Bitti mi?
Bir de şöyle diyor. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. <laughs> Sizleri seviyorum diyor.
Yok. Yok kanka.
Kanka mı?
Kanka.
Ağzına sıçarım senin.
Oraya sansürleyeceğim.
Bana ne? Umurumda değilsin. Umurumda değil sen.
Ya yeter ya. Vallahi videoyu bitiriyorum ben ya. Yeter ya. Sinir krizi geçir.
Ha bitireceksen bitir. Kız havada yürüyor.
Hile açmış işte. Neyse kaçıncı aşamada? Aşama altmış ikide la kız.
Ben bu Oyundan sonra bitireceğim kardeşim. Ben bu oyunu bitireceğim.
Ben videoyu bitiriyorum. Böyle iş mi olur lan? Evet arkadaşlar, video bitti. Kanalıma abone olup like atmayı, bir de bildirim
Bitti mi? Bitti mi? Kesti mi?
<laughs> Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Fırtta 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 fırtta.
Bir de bildirimleri açmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın.
Bir de bir de bir de bir de.
<laughs> Unutmayın.
Bir de.
Hoşçakalın. Bye bye.